Alo. İyi akşamlar Orhan Bey. Sağ olun. Sayenizde gayet iyiyim. Perize devam. Ya siz? Evet, epeydir görüşemedik. Hmm. Estağfurullah, buyurun.
Türkan, Haydar'la Fidan'ı ziyaret için bu tarafa gelmişti de annem kendisini pek sevdi.
Hmm.
Yemeğe alıkoymakta çok ısrarlı. Ne yaptıysak annemi aksine ikna edemedik. Bu vaziyette kızınızı rehin alıyoruz. Haberiniz olsun. Hiç merak buyurmayın, yemekten sonra kızınızı bizzat ben bırakacağım adaya.
Pekala. O zaman yapacak bir şey yok doktor bey. Tamam. Geldiğinizde birazcık hasbihal ederiz inşallah. Size de, size de iyi akşamlar. Annenize hürmetler. Sağ olun. Orhan Bey de hanım. Bizim kız Haydar'la Fidan'ı ziyarete gitmiş. Orhan Beyler de yemeğe alıkoymuşlar. Bizzat kendisi bırakacakmış eve.
Pekala. İsmail Bey'le konuşmanı hala anlatmadın Fasih.
Mühim bir şey konuşmadık. Şey yaptı, işi mahiyetini filan anlattı birazcık. Ben çıkıyorum. Hem hava alayım hem de Ali Bey'e ev bakmaya, kiralık ev bakmaya devam edeyim.
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar Ercüment Bey. Buyurun.
Çıkıyordunuz, mani olmayayım.
Estağfurullah, bir acelem yok.
Ben Ali Reis'in barakasını yaktıklarını işittim.
Evet, maalesef. Müşteri yolum. Çocuklar adadan ayrıldı. Sizin için hastalık tehlikesi kalmadı.
Onun için şey etmediydim. Fasih Bey, böyle olmasını istemezdik. Allah'tan cana zarar gelmemiş. Geçen gün bu mevzuda size söylediklerim maksadını aştı galiba. Şunca senelik komşuyuz. Affınızı rica etmek için uğradım ben.
Estağfurullah, estağfurullah Ercüment Bey.
Ayrıca bizim evi sormuştunuz. Yakınlarınız kiralamak istiyorsa müsaiti diyecektim.
Baba al bir yudum baba.
Git işine be.
Nuri Bey ülserden mütevellit içkiyi bırakalı üç dört sene oldu. Ah ne severdi içkiyi, çok severdi.
Hadi hadi. Geçmiyor boğazından, bari biraz kokla. Dur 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 dur. Su da kokla. Susuz olmaz, çarpar.
Git başımdan be kerata.
Yapma be evlatçığım, yapma şu babana, yapma be yavrum be. Beğendin mi oturtmayı Türkan?
Hmm. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Utanmasam bitince bir tabak daha isteyeceğim.
Afiyet olsun yavrum, ne demek? Zaten ikram edeceğim ben sana bir tabak daha. Sen şu dolmayı al şöyle ha kızım.
Hmm, teşekkür ederim. Keşke benim elimden de böyle güzel yemek yapmak gelse ama hiç beceremiyorum ki. Neyse ki annem çok güzel yemek yapıyor.
E, zarar yok kızım, ne olacak? Şimdi annem pişirir, sonra kaynanan pişirir. Yemek yapmakta ne var? Siz meşgul insanlarsınız.
E baba, rakıyı kokladın, hani türkü?
Ha?
Türkü türkü.
Oho, bizden geçti artık. Yaşlandık, yaşlandık.
Vallahi akşam iki kadeh içti mi, sabaha kadar türkü söylerdi. Ay sesi de çok güzeldi ama çok.
Hadi baba, misafirimiz de var şurada. Attır bir türkü.
Hadi hadi hadi.
Ha?
Attır bir türkü diyorum.
Oho, Müjgan söylesin, Müjgan. <laughs> E iyi ya işte, biz de Şükran diyoruz, ne diyoruz?
Şşş Türkan.
Allah Allah, tövbe tövbe.
Benim sesim karga gibidir.
Ha?
Benim sesim diyorum karga gibidir, karga.
Ha, öyledir, öyledir. Öyle, aslında öyle. Ne be? Öf!
Hadi asmam çardaktan,
Ha, bu sefer
Heh.
suyu bardaktan.
tutturdun. Bardaktan.
Bak bak seyret bak.
At ve biyo kocaman kız, ilimon göbekten. Amanın ilimon göbekten. Asmam yıkıldı, suyu sıkıldı.
<laughs> Sıkıldı.
Çil forozu görmeyince canım sıkıldı.
<laughs> Amanın canım sıkıldı.
Amanın canım sıkıldı.
He?
Horozumu kaçırdılar, damdan dama aşırdılar.
Sabaha kadar bitmez bu türkü.
Suyuna da pilav pişirdiler.
Nereden aklına geldi?
Gel bili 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 bili, çil horozum kayboldu.
Alkışlasan Türkan, hadi.
Çok güzel bir geceydi. Annenle baban öyle sıcaklar ki.
Ali ve ailesi kadar asil değiller ama.
Orhan.
Bu neyin tavrı? Neyin öfkesi?
Çok basit. Benimle çıkmak yerine koşa koşa Ali'ye gitmiş olmanın öfkesi. Sen benim sevgilimsin, onun değil küçük hanım. Bak ben Ali kadar kibar laf çevirmiyorum. Küt diye söylüyorum.
Yeter. Lütfen Ali'yi mesele haline getirmekten vazgeç. Ne olur.
Onun yerine sen ikide bir Ali'ye koşmaktan vazgeçsen.
Boşuna beklersin. Ali benim hayattaki en iyi dostum.
Ya. Ya ben neciyim? Türkan. Seni kimseyle paylaşmak istemiyorum. Fena tutuldum işte, anlasana. Lodos balığı gibi çırpınıp durmam bundan. Ne gülüp duruyorsun kız?
Ben hiç lodos balığı görmemiştim de. <laughs>
Hadi söyle.
Ya Orhan.
Diline mi yapışır be? Keyfim yerinde, ne olur söylesen.
Seni seviyorum.
Duymadık.
Ya of!
İyi geceler.
Aa, girmeyecek misin?
Girmeyeyim. İş uzar. Motor da biter. Sonra sizde kalmak mecburiyetinde kalırım maazallah.
Canım kalmadığın yer mi? Bizim evdeki kanepeyi özlemedin mi?
Sahi ne geceydi. Türkan, sizden, ailenden yani.
Hı.
Bizi bilen var mı? Ne zaman bahsetmeyi düşünüyorsun?
Yani bence böylesi daha iyi Orhan. Bugün okulda başımıza gelenleri düşünsene. İnşallah kimse bir şey anlamamıştır. Eğer biri bir şey anladıysa ben ölürüm.
Abartma. Bize kimse karışamaz.
Neyse bunları sonra konuşuruz. Geç oldu.
Tamam.
Orhan ne yapıyorsun?
Oldu Türkan Hanım. İyi geceler. Ailenize hürmetler.
Hoş geldin kızım. E, hani Orhan Bey?
Geç oldu diye girmek istemedi. Çok selam söyledi baba.
Hay Allah. Neyse. Bak, sana iki müjdem var kızım.
Sahi mi?
Evet. Önce hangisinden başlayayım?
Hmm, bu olsun.
Peki. İsmail Bey'in şirketinde yarın işe başlıyor.
Harika baba, çok sevindim. Peki ya bu?
Bu, Ali Bey'le Berfin'e kiralık bir ev buldum. Akıllı kızım en çok hangisine sevindi bakayım?
İkisine de baba. İkisine de çok sevindim.
Canım benim.
Hmm.